Merhaba arkadaşlar, BlueGamingTR'den ben Barış. Bugün sizlere Minecraft'ta trambolini göstereceğim. İyi seyirler. Trambolin ve tuzak. Öncelikle arkadaşlar böyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi uçuyoruz ama etrafa zarar gelmiyor. Şimdi bunun yapımını göstereceğim. Şöyle dört, üç, dört, beş. beş tane blok yan yana koyuyoruz. Koyuyoruz ve ortada bir tane ortam üç yukarıda üç altta üç yanında falan olacak şekilde böyle yapıyoruz ve su kovasıyla su koyuyoruz. Etrafına T N T döşüyoruz. Sonra bir yeri kırıp fark etmez, ister şalterle ister düğmeyle. Bir dakika. Pardon arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ya şu çocuk aramasa. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bir sorun oluştu. Ee, tam böyle koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi patlıyor. Evet, şimdi tuzağa geçelim. Tuzakta açtığımız zaman düşüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunun da yapımına geçelim. Gerekenler yapışkan piston, kızıltaş, tuzaklı sandık, hmm, tam böyle. Bir de redstone torch. Önce bir blok böyle koyup arkasına bunu koyuyoruz.
Kız şimdi bu ayakkabıdan giydin mi?
Ne?
Ben giydim.
Ne o?
Ayakkabı.
Giymiştim köyde.
Aynen böyle yapıyoruz arkadaşlar ama bir dakika.
Bantlı Orada.
Ha.
Yani giymiştim derken şey yapmış.
Ne benim vardı beyazı.
Bende de vardı sanki. Ben hatırlıyorum onları. Yeşil vardı hatta.
Yok beyaz.
Hayır yani şeyde köyden biri vermişti sanki.
Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Açtığımızda düşüyor.
Komando olur dağda tut zeytin olur, komşu olur dağlar.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.